Merhaba değerli izleyicilerim, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ve farklı bir tişörtle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Mac Pro bilgisayarın hem kutu açılışını yapıp hem tanıtımını yapacağım. Hem de genel bazı teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Bahsetmeden önce arkadaşlar bu kutudaki bu bilgisayarın özelliklerine şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Kutunun üzerinde de yazan özellikler. Bu bilgisayar 2.5 GHz Intel Core i5 işlemcili arkadaşlar. 4 GB RAM'i var. 8 GB'a kadar çıkartılan 4 GB RAM'i var. 500 GB hard diski var. 13.3 inç ekran özelliği. Widescreen, zaten widescreen TFT dememe gerek yok. Zaten TFT olmayan bilgisayarlar yok artık bilgisayar piyasasında. Onun dışında arkadaşlar bir bilgisayarda hayal edebileceğiniz, uzay çağına doğru yaklaşırken bir bilgisayarda hayal edebileceğiniz her türlü özellik var bu bilgisayarda arkadaşlar. Şöyle kutumuz da çok kibar. Kesinlikle kaba bir kutu değil. Bakın şu şekilde de alıp çok rahat taşıyabilirsiniz. Diğer tarafta da bilgisayarın ekran görüntüsü var. Arkadaşlar bu kutuyu açmadan önce, kutunun içine bakmadan önce sadece 1 dakika ya da 30 saniye neden iMac, neden başka bir bilgisayar değil de Apple bilgisayar, iMac ya da Mac Pro bilgisayar kullanıyorum, ondan bahsedeyim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, yaklaşık 20 yıldır belki 10 tane 15 tane değişik bilgisayar kullanmışımdır. Hem iş yerinde kullandığım farklı bilgisayarlar hem de evde kullandığım farklı bilgisayarlar gerçekten bu piyasada ciddi tecrübeler edinmemi sağladı. Şunu gördüm, kesinlikle güvenilir, virüs kapmayan, beni yarıda bırakmayacak, 1-2 yıl kullandıktan sonra pil bitmeyecek bilgisayar almak istiyorsanız arkadaşlar Apple bilgisayarları kesinlikle tavsiye ederim. Yani piyasada Apple'dan daha iyi bilgisayarlar var mıdır? Açıkçası bu soruya çok net bir cevap veremiyorum. Ama nasıl ki Mercedes yolların kralıysa Apple'da gerçekten bilgisayar dünyasının kralı diyebilirim. Yani özellikle ciddi bir iş yapıyorsanız Apple bilgisayarları işletmeler, yöneticiler özellikle tercih eder. Tercih etmelerinin sebebi şu: bilgisayar kesinlikle güven veriyor. Yani şundan eminler ki bu bilgisayar kendilerini yarı yolda bırakmayacak. Ayrıca şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela bazı firmalar çalışanlarına bilgisayar temin eder, bilgisayar verirler. Bazıları şunu yapar. İşte piyasadaki en uygun bilgisayar laptop nedir? 1500-2000 liralık, işte adını söylemeyeceğim. Şu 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 bilgisayarlar var. O bilgisayarlardan çalışanlarına dağıtır. İnanın ertesi yıl o bilgisayarları ya da en geç 2 yıl içinde o bilgisayarları yenilemek zorunda kalıyorlar. Çünkü bilgisayarların bataryası göçüyor, bilgisayarlar ısınıyor, ses yapıyor, her türlü sıkıntılar çıkartıyor. Yani uzun vadede kesinlikle yöneticilerin başını ağrıtıyor. Ama Apple bilgisayar tabii ki diğerlerinden daha pahalı, belki 2-3 kat pahalı. Ama inanın bir çalışanınıza Apple bilgisayar verdiğiniz zaman artık 5 yıl, 10 yıl kafanız çok rahat edebilir. Kesinlikle ne batarya sorunu yaşar, Ne bilgisayarın performansıyla alakalı herhangi bir sıkıntı yaşar, ne bilgisayarın ısındığını görür. Haliyle Apple bilgisayarları kesinlikle tercih ediyorlar. Benim de şahsen tercih etme sebeplerinden birisi de bu. Yani profesyonel manada hem iş yerimde hem evimdeki çalışmalarımda Apple'ları kullanıyorum. Aynı sebeplerden dolayı. Ayrıca şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bazı kişiler Apple'ların sisteminin çok farklı olduğu için, iOS sistemi kullandığı için hani her türlü programların kullanılamayacağı, çok ciddi sıkıntılar olacağını söylemektedir. İşletim sistemlerinin çok farklı olduğu filan. Arkadaşlar bu bilgiler kesinlikle yanlış. Onun altını çize çize üstüne vura vura söylemek istiyorum. Bakın böyle bir bilgisayara Windows'da kurabilirsiniz, Linux işletim sistemi de kurabilirsiniz. iOS zaten standart olarak varsayılan özelliklerinde var. Haliyle 3 farklı işletim sistemi bile kurabilirsiniz. Normalde bu ayardaki diğer laptoplara bırakın 3 farklı işletim sistemini 2 tane kursanız bile çalışamazsınız kolay kolay. Ama Apple bilgisayarlarda Mac Pro'dan tutun en düşük performanslı Mac Air'lere kadar inanın hepsinde 3 tane, ki gördüm bunu, tecrübelerle söylüyorum bunu. 3 tane farklı işletim sistemini kurun, hiçbir sıkıntı çekmeden, yani Apple'ın sistemine alışkın değilseniz Windows'ta çalışın ama yine Mac Pro ile çalışın. Yani hiç kesinlikle sıkıntı yaşamazsınız. Bu kadar anlattıktan sonra kutumuzu açalım arkadaşlar. Bu arada ben bu bilgisayarı Amerika'dan 999 dolara almıştım. Hatta bir 100 dolar kadar da öğrenci indirimi yaptılar bana. Öğrenci olmadığım halde öyle bir indirimden faydalandırdılar. Türkiye'de de şu an dolar kurundan dolayı arada çok ciddi fark yok. Ama yine de biraz daha Amerika'da daha uygun. Evet arkadaşlar, kutumuz şöyle. Ne kadar kibar görüyorsunuz. Ne kadar güzel bir kutu var. İçinden şöyle baklava gibi, pasta gibi bir bilgisayar çıkıyor. Arkadaşlar bilgisayarımız şu şekilde açıyoruz. Böyle bir kağıdımız var. Şimdilik şöyle açayım, kenara koyayım. Biraz sonra bilgisayarı açıp test edeceğiz beraber. Adaptörü var arkadaşlar, görüyorsunuz. Kullanma kılavuzu var burada. Evet, Apple'larla alakalı bilgi veren etiketler, kullanma kılavuzları. Ekranı güzel bir şekilde silmenizi sağlayacak bez. Bakın zarf şeklinde ne güzel yapmışlar. Bunlar küçük pazarlayıcı hileleri. Bunlara aldanmıyoruz tabii ki biz. Evet. Kutusunun da ne kadar güzel bir şekilde arkadaşlar saklayabilirsiniz. Her tarafa koyabilirsiniz. Evde kesinlikle kaba olmadığını görürsünüz. Şunu şöyle kenara koyayım arkadaşlar. Bilgisayarımızı açalım. Evet arkadaşlar, prize takıyoruz bu aparatları. Güzelce böyle yerleştiriyoruz. Sonra bakın bu kabloyu buraya takıyoruz. Çok güzel bir şekilde.
Ses duyacaksınız. Yeşil ışığı görüyorsunuz. Bilgisayarımızı açıyoruz. Bilgisayar açılırken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben tercüme işi yapıyorum. Bilgisayarın klavyesini çok kullanıyorum. Klavyeyi çok kullandığım için bazen laptopların kendi klavyelerinde çok rahat edemeyebiliyorum. Çok hızlı yazamayabiliyorum. O yüzden arkadaşlar harici klavye de aldım bir tane. Yani şöyle bir harici klavye ile de bu tip laptopunuzu kullanabilirsiniz. Ama çok klavye kullanan birisi değilseniz böyle bir klavye kesinlikle ekstradan almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü Apple ürünleri genelde biraz pahalı oluyor. Arkadaşlar bilgisayarımızı açtığımız zaman 13.3 inç olduğunu söylemiştim ekranın. Geniş ekran 13.3 inç. Gördüğünüz gibi çok çok ergonomik bir yapısı var arkadaşlar. Bakın şöyle bilgisayarın genel özelliklerine hızlıca buradan da bakabiliriz. Evet, ekranda bilgisayarın teknik özelliklerine hızlı bir şekilde bakacak olursak arkadaşlar 13 inç olduğunu söylemiştim. 2.5 GHz Intel Core i5 işlemcili, 4 GB RAM'i var. RAM'i 8 GB'a kadar yükseltilebiliyor. Burada grafik kartı özellikleri falan var arkadaşlar. Her şey bilgisayarın kendi içinde mevcut. Onu söyleyeyim. Hafızası yine gördüğünüz gibi arkadaşlar bu 500 GB hafızanın 380'i şu an boş. Diğerleri programlar. Şu an bilgisayara bir şey yüklememiştim. 4 GB olduğunu söylemiştim. Apple kullanıcıları bilirler. Yani Apple Store'dan istediğiniz binlerce milyonlarca programı indirip çok rahat kullanabilirsiniz. Ücretli, ücretsiz sizin artık ihtiyacınıza göre. Yani bu bilgisayarı, Apple bilgisayarı alan insanlar dışarıdan gidip de o program için CD, bunun için işte program dışarıdan aramalarına gerek kalmıyor. Her türlü ihtiyaçlarını Apple Store'dan indirebiliyorlar. Bu bilgisayarın benim için tek dezavantajı şu arkadaşlar. Ben bu bilgisayarı Amerika'dan aldığım için üzerinde Türkçe karakterler yok. Ama ben Türkçe karakterleri de çok kullanıyorum çünkü sürekli tercüme yapıyorum. Klavyede hızlı yazmaya alışkın olduğum için, tuşların yerini bildiğim için arkadaşlar, mesela nokta Ç, Ç yerine Türkçe'ye buradan dönüştürebiliyorum. Haliyle onu da bir dezavantaj olarak görmüyorum. Yani siz bunu bir dezavantaj olarak görürseniz harici bir klavye de kullanabilirsiniz bu şekilde. Veya arkadaşlar zaten bu bilgisayarı eğer Amerika'dan veya yurt dışından herhangi bir ülkeden getirtmiyor, Türkiye'den alıyorsanız o Türkçe karakterleri de olan bir klavye bilgisayar veriyorlar size. Öyle bir sorun zaten yaşamıyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar bilgisayarlarla alakalı MacBook Pro aldığınız zaman kesinlikle pişman olmazsınız. Videonun başında da söylemiştim. Bu bilgisayara Linux gibi, Windows gibi işletim sistemleri de kurabilirsiniz. Bu zaten şu an iOS'u kendisi kullanıyor, Apple'ın işletim sistemini. Onun haricinde arkadaşlar Apple'larda zaten biliyorsunuz normal standart Office, Windows yani Microsoft Office programları yok. Ama onun yerine Apple'ın kendi Office programları var. Yani mesela Excel yerine Numbers gibi, Word yerine Pages gibi. Bunlar tamamen Office'le yani Microsoft Office'le uyumlu olarak çalışıyor arkadaşlar. En ufak bunlarda bir sorun yaşamıyorsunuz.
Hatta bunların Office programlarından, Microsoft Office programlarından daha kullanışlı, daha kullanıcı dostu, daha iyi olduğunu söyleyenler de var. Fakat ben Apple'ın, iOS'un kendi Office sistemine çok aşina olmadığım için arkadaşlar Microsoft Office programlarını kullanıyorum. Yine Microsoft Office programlarını da bakın burada olduğu gibi bu bilgisayara yükleyebilirsiniz. Yani şöyle bir şey yok. Apple alırsanız Microsoft Office kullanamazsınız. Apple alırsanız Windows kullanamazsınız. Kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir şey yok. Apple alın. İstediğiniz programı, Office'i, Windows'u, istediğiniz şeyi Apple'a da yükleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi Microsoft Word dosyasında çok rahat açıp istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Aynı şekilde Excel'de, yani her türlü Office programlarını buraya da yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Save etmiyorum şu an. Bakın hızlı bir şekilde bataryasına bakalım. Şu an bataryası şarj oluyor. Daha %0 şarj olmuş. Yeni açtık çünkü. Bataryayı isterseniz tasarruf moduna da getirebilirsiniz. Bakın bu batarya 10 saatten fazla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Standart bir çalışmayla 10 saat gibi kullanabiliyorsunuz bataryayı. Fakat multimedya dosyası açıyorsanız, mesela bir video açıyorsanız, ses dosyası falan da varsa 10 saat kullanamayabilirsiniz. Belki 4 saat, 5 saat kullanırsınız. Ama şundan emin olun, 2 tane filmi hiç sorunsuz çok rahat izleyebilirsiniz baştan sonuna kadar. Bu diğer bilgisayarlarda hemen hemen hiç mümkün olmayan bir durum arkadaşlar. Ayrıca şu bence Apple'lardaki en önemli özelliklerden bir tanesi. Bunun bataryası 5-6 yıl sonra bile daha yeni almışsınız gibi. Yani hiçbir bilgisayarda böyle bir özellik yok. Her bilgisayarda mutlaka 3-4 yıl sonra ya bataryayı değiştirmek zorunda kalıyorsunuz ya bilgisayarı artık batarya öldüğü için bataryası kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ama Apple'larda kesinlikle böyle bir sorun yok. Evet, Apple bilgisayarlarla alakalı genel özelliklerinden, teknik özelliklerinden bahsettim biraz. Umarım bu kadar çalıştığımı Apple'da görür. Evimin her tarafı Apple'larla dolu. Apple'dan bunları görmesini ve bana bir hediye etmesini de bekliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Yine Apple bilgisayarlarla alakalı, Mac Pro ile alakalı, Apple'ın her türlü ürünü, mouse'u, klavyesiyle alakalı sorularınız olursa bana sosyal medya üzerinden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Vakit ayırıp izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Yeni videolarda görüşmek üzere.